Psikiyatride travma dediğimiz zaman kişinin bedensel bütünlüğünü ciddi anlamda tehlike altına düşüren durumları kastederiz. Yani işte sevdiği bir kişi tarafından terk edilmiş olmak bu anlamda bir travma değildir. Bizim daha çok travma dediğimiz şey kişinin bedensel bütünlüğünü tehdit altına alan, neredeyse ölümle burun buruna geldiği büyük çaplı olaylardır. Ne gibi? Mesela insan eliyle istemli olarak oluşturan travmalar vardır. Mesela cinsel saldırıya uğramış olmak, fiziksel bir şiddete maruz kalmış olmak veyahut işkence görmek gibi istemli olarak oluşturulan travmalar. İkincisi, insan eliyle oluşturulmuş istemsiz travmalardan bahsederiz. Bunların en tipik örneği mesela trafik kazalarıdır. Üçüncüsü de doğal afetlerdir. Deprem gibi, sel gibi gene kişinin bedensel bütünlüğü ya da yaşamının ciddi anlamda tehlikeye girdiği büyük çaplı olaylardır. Bu kadar büyük çaplı bir olay yaşayıp da etkilenmemek tabii ki mümkün değildir. Fakat travma sonrası stres bozukluğu diyebilmemiz için böyle bir olaydan sonra kişide 4 küme belirtinin ortaya çıkmış olması gerekmektedir. Birinci küme tekrar yaşantılama belirtileridir. Ne demek bu? Kişi zihninde sürekli travmayı tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hisseder. Bu anlamda böyle flashback dediğimiz bir takım zihinsel görüntüler ortaya çıkabilir. Yani travmanın bir takım sahnelerinin tekrar tekrar zihinde yaşanması gibi. İkinci küme belirti kaçınma belirtileridir. Kişi travmayı ona hatırlatacak olan ya da travmayla herhangi bir açıdan benzerlik gösteren bir takım olaylardan, durumlardan kaçınmaya başlar. Mesela bir trafik karşıdan karşıya geçerken bir trafik kazası geçirmiş bir kişi bundan sonra karşıdan karşıya geçmek konusunda zorlanabilir veya kaçınabilir. Üçüncü küme belirti ise aşırı uyarılmışlık belirtileridir. Onların içerisinde de uykusuzluk, huzursuzluk, öfke patlamaları, en ufak bir uyarana aşırı bir tepki verme, mesela işte en ufak bir seste yerinden zıplama gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Dördüncü de kişinin kendisi, dünya, diğer insanlar hakkındaki algılarında, düşüncelerinde, bilişlerinde belirgin bir değişiklik olması demektir. Mesela kişi depresifleşebilir. Yani eskiden ona keyif veren aktivitelerle uğraşmayı bırakabilir. Bir sosyal içe çekilme yaşayabilir. İnsanlardan kendini uzaklaştırabilir.
Dünyanın artık güvenli bir yer olduğuna dair algısı bozulmuş olabilir ve tehlikeli bir yer olduğuna dair, insanların da kötü niyetleri olduğuna dair bir takım bilişsel genellemeler yapmaya başlayabilir. Bu kadar büyük çaplı bir olayı unutmak tabii ki mümkün değildir. Travma terapilerindeki amaç da zaten kişiye travmayı unutturmak değildir. Bize hastalarımız hep bunu sorarlar. Hocam peki tamam tedavi olacağım ama bu yaşadıklarımı unutabilecek miyim? Hayır, terapinin amacı bu değildir. Zaten günümüzde hiçbir tedavi yöntemi de bunu sağlayacak yeterlilikte değildir. Önemli olan bu yaşadığı büyük çaplı olumsuz olayın kişinin hala bugünkü hayatına olan etkilerini azaltmaktır. Demin bahsettiğim dört küme belirti gibi olarak bahsettiğim belirtilerin ortadan kalkması travma tedavisinde temel hedeftir. Bunu sağlamak için de ilaç tedavileri dışında travmaya yönelik psikoterapi yöntemleri kullanılır.